Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Bugün direkt E-Devlet'e giriş sağladım. Sizler de devlet şifrenizi kesinlikle tedarik edin. Birçok sosyal yardım parası artı bugün anlatacağım videoyu çok iyi dinlemenizi tavsiye ederim. Faydalı videolarımız var. Bizleri takip edin. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bu arada sevinirim. Arkadaşlar bizi ilk günden itibaren takip edenler bilir. E-Devlet'te birikmiş paramız var biliyorsunuz. İlk defa abone olan çok fazla abonelerimiz var. Bu videoyu sizin için anlatıyorum. Kesinlikle videoyu herkese paylaşın. E-Devlet'te paranız çıkacak. Birikmiş para nedir? Önce ona bakacağız. Neden yılbaşı öncesi dedim? Çünkü bu para şu an arttı. Paranız birikiyor. İstediğiniz gibi de çekebiliyorsunuz. Öncelikle gelin ilk defa bizi izleyenler paranızı öncelikle bir sorgulayalım. Ne kadar paranız var ona bakalım ve bu parayı nasıl çekersiniz onu göstereyim sizlere. E-Devlet'e girdikten sonra kurumlar kısmına geliyorsunuz. Kurumlar kısmından T harfine tıklayın. T harfine geldiğinizde şurada Saklama Bankası diye bir ibare var. Görüyorsunuz. Takas Bank, Saklama Bankası. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra karşınıza böyle 3 tane içerik çıkacak. Dikkatli dinleyin lütfen. Buradaki yapacağınız içerik şu. Takas Bank'ın bireysel emeklilik bilgilendirme işlemlerine tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra burası çok önemli. Bakın sizde de böyle içerikler çıkarsa burada yapacağınız yer önemli. Toplu bakiye sorgulama var. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda iyi dinleyin lütfen. Herhangi bir tarih seçmenize gerek yok. Hiçbir şey seçmeyin. Sistem zaten sizin giriş yaptığınız tarihi seçecek. Sorgula diyeceksiniz. Tek yapacağınız işlemler bunlar. Sorguladığınızda benim şu an şöyle söyleyeyim. Hemen bir geri diyeceğim. Daha önce ben paralarımı çektiğim için bunu göstermiyor. Siz sorgula dediğinizde, çünkü ben kapattırdım. Birini 2. ayın 8'inde, birini 5. ayın 10'unda. Sorgula dediğinizde şurada alt kısımda ne kadar paranızın olduğunu gösteriyor size. Tek yapacağınız toplu bakiye sorgulama demek. Sorgulama yaptıktan sonra tarih seçmiyorsunuz. Otomatik sorguluyorsunuz. Paranız çıkarsa bilin ki geçmişte eğer siz bir işe girdiyseniz, örnek veriyorum öğrenciydiniz, işe girdiniz, firma ya da şirket sizin adınıza bireysel emeklilik başlatıyor. Onun parası orada kalıyor, unutabiliyorsunuz. Ama yok ben hala çalışıyorum, bu para devam etsin derseniz devam edebilirsiniz. Kesin soracaksınız, onu da cevaplayayım. Bu parayı çekersek emekliliğimize bir problem olur mu? Asla olmaz arkadaşlar. Bu devletin bir teşvik veriyor. Sizin adınıza birikim yapıyor. Yaptığı birikime de ayrıyetten devlet ekliyor. Ben 2017 ve 2022 yıllarında çalıştığım şirketlerde benim adıma birikmiş. Ben bunları kapattım ve çektim. Nasıl çekiyorsunuz? Şuradaki yazan görüyorsunuz kurum adı var.
Ne diyor? Türkiye Hayat Emeklilik. Türkiye Hayat Emekliliği müşteri hizmetlerine Google'dan erişiyorsunuz. Arıyorsunuz. Orada zaten size ayrıntılı bir şekilde bilgi veriyorlar bu para hakkında ve paranızı çekebiliyorsunuz. Tek istediğim, herkese lütfen düzeltiyorum, videoyu gönderin. Toplu bakiye sorgulama yapsın. Parası çıkanlar da yoruma belirtirse sevinirim. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.